Arkadaşlar bugün
Bugün Gaming TR ile başka bir videoda beraberiz. Bu videomda yetimhane haritası oynayacağız.
evet ve korkacağız.
Yanımda arkadaşım Orhan da var.
Evet ben varım.
Bölüm bölüm çekeceğiz arkadaşlar. 5 dakika 6 dakika bölüm bölüm çekip koyacağım. Çünkü internet biraz yavaş.
Chest var lan, chest'e baksana manyak.
Ondan.
Videoyu atamıyor arkadaşım.
Yavaş oluyor. Uzun sürüyor. Ondan bölüm bölüm çekeceğim. Bir bölüm Orhan, bir bölüm ben oynayacağız. Neyse. Yetimhane haritasını oynayacağız arkadaşlar. Bugün chest var. Gözlü.
Hiçbir şey okuma abi, korkunç bir şey yazabilir. Biz direkt başlayalım.
Abi dur okuyalım.
Abi bir bay ay okuma lan.
Kuralları, komut blokları açık. Tamam. Parçacıklar açık. Ben önceden ayarlamıştım arkadaşlar bu kuralların hepsini. Bir tek parlaklıkta şey var. Şunu çıkar. Takalım. Az sonra gidecek, gider zaten. Texture pack'i tamam, bunları biliyoruz. Hikaye okuyorum. Önceden oynamadık arkadaşlar. İzledik sadece. O da tamam değil. Uzaktan biliyoruz, sonra duruyoruz. Benim uzun benzin bitti. Tamam arkadaşlar, benzin bitiyor. Anladık.
Okumaya gerek yok.
Kendisi.
Tırsıyoruz. Ver bakayım, ben oynayacağım.
Oyun kuralları tamam.
İlk ben oynayacağım. Yani birinci bölüm benim. Ananı.
Aya bak lan. Çok şekil olmuş.
Ay beni al. Al beni al. Al al beni al. Ay yetimhane mi? Burası ne bu? Sur mu? Ne çektiniz la buraya?
Umarım.
Terbiyesiz tavuklar.
Papa işte terbiyesiz tavuklar.
Orphanger.
Git bakayım oraya.
Yetimhane.
Yetimhane anlamı İngilizce.
Tırsaz biz.
Yazı niye gelmiyor yazı?
Daha gelmiyormuş demek. Chest var lan. Ananı atladık ama çıkabiliriz mi? Ananı. Sıçtık sıçtık. Cafer Cafer sıçtık sıçtık. Hızlı koşmayacağım.
Ana kandan bir şey var, kan gibi.
O ne lan? O ne lan? Amına. Hoppa. Anam.
Kandan bir çizgi var. Ne oluyor lan burada?
Allah. Abi garip garip sesler geliyor oyundan. Ben dedim sana bunu oynamayalım diye. Hala neyin kafasını yaşıyorsun sen? Oynamayalım dedim ben sana.
O yazı.
Dedim dedim inanmadınız ya. Bak ne oldu şimdi?
Neyse. La bir şey var orada.
Hani.
Camda bir şey. Ana evi karartmış yavşaklar.
Yavşaklar.
<laughs> Aman karıya kaçıyoruz Orhan, bas.
Yetimhanede karıya kaçıyoruz.
Karıya kaçıyoruz.
Karım. Karım benim. Oğlum gitti. Gitti. Gidiyorum ben.
Karının peşinden gidelim.
Arkadaşlar ben tırsam.
Burası bayağı eksim. Acaba kimse kaldı mı?
Eksimiş mi? Eskimiş mi? Lan çıkamıyorum da mı?
Eskimiş. Kız yardım et. Adamın beni öldürecek lan.
Sıç. Chest var lan.
Etrafa baksam iyi olacak.
Ne kitap? Alalım lan, lazım olur. Anam dışarı mı gitti? Abi korkmaya başladım. Lag mak var bunda. Bak ben tırsak uşağım ya. Abi bir şey yanıyor. Ya şömineymiş lan.
Şömine be.
Kanka.
Amına sikeyim.
Kanka ben bakmıyorum. Şarkı söylüyor. Angaz yumurtası.
Ne oluyor? Ben oynayayım mı?
İlk bölüm sen oyna.
Devam ediyor.
Ne şarkı söylüyor? Oç anam kütüphane mi la bura, ne bura? Kütüphane oldu belli.
Abi korkuyorum ben.
Bu ne? Top.
Abi var şu an çok feci korkuyorum.
Chest'e bak. Kitapları al lan.
Abi ne yapacaksın kitabı?
Kanka.
Orhan sen oyna. Amına sikeyim bir şey söyle. Amına kodum. Sikeyim. <laughs>
<laughs>
Yavşaklara bak ne yapmışlar.
Angazla. Anam bıçak alabiliyoruz mu lan? Ver bakayım.
Alamıyoruz. Dur şu dispenserlara bakalım, bir şey çıkar belki.
Ver. Bıçak. Artı 4 damage'i var. Bunu size dürtük yapacağım. Böyle böyle dürtükleyeceğim, böyle böyle yapacağım sizi. Aman ha. Korkuyorum. Buradan açıyorum. Al, bunu alalım. Lazım olur. Kılıç mılıç yaparız. Alalım lan, lazım.
Ya demişler ama.
Oha, tam da 31 tane.
<laughs>
Abi ne kadar cenabetsiniz siz ya. Oyunu yaparken bile cenabetlikte ustasınız.
İyi biftek var.
Aynen lan. Boş. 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 Korkuyorum o yüzden ses. Aa, iksir yapma şeyi. İksir yapma şeyi, ne kadar güzel cümle kuruyorum. Bir tane daha.
Chest'te ooo.
Top var lan, bir tane daha top var.
Her yerden var.
Kesin bir şeyden toplardan bir şey yapılıyor hemen söyleyeyim. Boşuna koymamışlardır. Anam çürük etler bitti. Stick mi var? Aa. Aa, kek.
Ye abi pastayı bitir.
Bitti lan.
Tam bitti. Tam yetti.
Oynayıp durma lan bir şeyinle. Anam.
Aç bakayım bunun içinde belki bir şey vardır.
Ne? Yok. Ne yazıyordu? Maden mi ismi?
Madde hunisi.
Madde. Abi korkuyorum.
Çık abi. Sikerim.
Abi sizin var ya ben.
Korktular. Sikerim oynama.
Yapacağınız haritayı ben.
Kapat arkadaşlar, ilk bölümü burada bitiriyoruz.
Abi haritanızı yiyeyim ben sizin ya.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz.